Helal
Ha, belasını çal. Onun belasını çal.
Gel.
Onun belasını çal.
Yemin ederim.
Çal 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 çal. Ulti bastı çal. Onu çalmazsan adam değilsin. Onu çalmazsan adam değilsin. Orospu. Senin al.
Çok net. Eğlenmeye hazır mıyız? Ultim hazır. Bomba!
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Line up, line up.
Ne oldu?
Çanta yolda.
Hepsi low. Hepsi low abi hadi.
Yük kalmadı.
Oğlum adam nerede, ben görmüyorum ya.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
O da low abi.
Ya Allah
Çok yavaşsın.
Dikkatimi dağıtmayın.
Yerleştirildi.
Helal.
Görev tamamlandı.
Bir düşman kaldı.
Dördü
Çanta yolda. Şok ver.
80 vurdum bir can.
Sıradaki bomba.
Elbow girdi mi?
Bomba dostum yolda.
Girdi.
Spike yerleştirildi.
Zorbanın işi daha bitmedi.
Öldüm. Suat Sky burada burada burada. Lan!
Şok ver.
Bir düşman kaldı.
Birini hızlı hızlı. Yerde. Söndü.
Yerleştirildi.
Hadi hadi hadi. Eğlenmeye hazır mıyız? Kafadan.
Evet reis. Page de orada.
Bir düşman
Ben vurabilir miyim? Bela bela bela. 90 amına. Ben aldım yarram. Koru beni koru.
Geri bas. Yolda. Eğlenmeye hazır mıyız?
Ultim var kanka.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Spike yerleştirildi.
Çatırda.
Sola
Bana doğru gelebilir.
Dikkatimi dağıtmayın.
Cypher alanda var. Koşun Reyna kör mör mör. Abi oturdu. Vallahi oturdu.
Sıradaki.
Arka geldi, arka geldi. Bakacağım ben ona. Bırak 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 bırak.
Hayır,
Bir düşman kaldı.
Üçü öldü. Telaşlanmayın.
Son oyuncu.
Dolduruyorum. Çanta yolda. Çanta yolda.
Bir düşman.
Birini indirdim. Ultim.
Oy! Biraz soluklanalım.
Savunucular kazandı.
Helal.
Düşman yerde. Amatör. Çekin şuradan.
Pikome.